Kabrini pür nur, makamını cennet eylesin. Kabrini cennet bahçesinden bir bahçe eylesin. Cehennem çukuru olmaktan muhafaza eylesin. Geride kalan dostlarına, evlatlarına da sabrını, en güzelini sabretmeyi nasip ve müyesser eylesin. Muhterem Müslümanlar, merhum annemizi hali hayatında ve kemali sıhhatindeki nasıl zannedersiniz? Ahirete müteallik olan haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Allah hepimizden razı olsun inşallah. Niyet edelim Allah için namaza, meyyite için duaya, salavat-ı şerif enbiyaya, hatun kişi niyetine uyalım hazır olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumen ruhi için, Allah rızası için El Fatiha.